Merhaba arkadaşlar. Bugün bugün çok güzel bir resim yarışması yapacağız.
Merhaba.
Öykümle babası. Ee, ne çizeceğimizi çok zorlandık. Düşündük düşündük. <laughs> Öyküm dedi ki ben seçeceğim dedi. Ya çok komiksiniz ya. Bir durun, bir şey anlatıyorum şurada. Siz resim yarışması mı yapacaksınız yoksa saklambaç mı oynayacaksınız? Uf, çok komiksiniz. <laughs> Ya ya Allah'ım ya Rabbim ya. Öyküm burada, Öyküm burada. <laughs>
Başarılar Öyküm. Bu sefer ben kazanacağım.
Evet, hadi bakalım.
Ben kazanacağım.
Ben kazanacağım.
Ben.
Tamam.
Hadi siz süper bir ikilisiniz. Kazansanız da kaybetseniz de her şey çok güzel. <laughs> Arkadaşlar e, ne çizeceğini Öyküm seçti. Biz bunu e, seçti. Ya daha doğrusu Öyküm bunu seçti. Panda çizelim dedi. Ben aslında dedim ki ev çizelim, güneş çizelim, ağaç çizelim, ne uğraşacağız dedim. Ama yok, Öyküm illa dedi panda çizeceğiz dedi. Peki dedik. E, gördüğünüz pandayı şimdi ben başlatınca Öyküm ve babası çizmeye başlayacak. Kim daha önce bitirirse ve güzel çizer, tamamını hepsini çizerse yarışmayı kazanacak.
Hazır mısın? Tamam. Ödül ne?
Ödül, ödülü düşünmedim yahu. Aa, ödül ne olsun Öyküm?
Öyküm ödül ne olsun?
Kazanana ödül düşün. Hmm.
Kazaya birisi çüpü sahası. Babam sakız sahası.
Tamam, ben sen ne alacaksın?
Sak yine mi sakız?
Ben de sana ne ayı?
Bana da çikolata al.
Tamam.
Tamam, şaka yapalım.
O zaman anlaştık arkadaşlar. Babası kazanırsa Öyküm babasına çikolata alacak. Eğer ki Öyküm kazanırsa babası Öyküm'e sakız alacak. Rengarenk sakızlar istiyoruz. Tamam mı?
Peki jüri kim olacak?
Jüri benim tabii ki.
Hı.
Ee, ben şimdi başlatıyorum.
Ama doğru karar vereceksin.
Tamam, taraf tutmayacağım.
Taraf tutmuyorsun.
Söz veriyorum.
Evet.
Kızımı seçmeyeceğim. Eğer kötüyse. Güzelse seçeceğim. Ve hızlı yaparsa. O yüzden başlatıyorum. Öyküm anladık değil mi?
Anladım.
Hızlı ve güzel yapmaya çalışacaksın. Oradakilerin aynısını yapacaksın. Bak, göbeğinde kalp var, yanağında kırmızılar var, kalpler var. Onların hepsini çizeceksin, tamam mı? Burnunu, gözünü, kulağını, ellerini, ayaklarını.
Bir de öykümde rengarenk tebeşir var. Ben sadece bu var.
Olsun. Öyküme torpil geçtik. Öykümde her istediği renk tebeşir var, görüyorsunuz arkadaşlar. Öyküm tebeşirle yapacak. Tamam. Şimdi başlatıyorum. Her şeyin çizmeye dikkat edin. Ee, ilk çizen ve güzel eksiksiz çizen kazanacak. Başlatıyorum. üç, iki, bir.
Başladık mı?
Başladık.
Evet arkadaşlar, şimdi ben size göstereceğim. Evet, Öyküm kafasını çizdi bile. Harikasın Öyküm. Öyküm gözlerini de çiziyor. Vay canına. Harika. Öyküm çok iyi gidiyorsun.
Boyayacak Öyküm ha, haberin olsun.
Öyküm bir de boyamak da varmış. Baban öyle söyledi. Hmm, tamam. Evet, gözler tamam. Şimdi babaya bakalım.
Tamam. Tamam.
Ay, baba da yüzünü çizmiş, kulaklarını çiziyor şimdi.
Tamam.
Hmm, şunun kulakları yamuk olmaz.
Evet.
Şimdi yanakları oldu. Şimdi göbeğinde.
Evet, baba da gözleri çiziyor. Evet, şimdi Öyküm, Öyküm çok hızlısın, aferin sana. Şimdi göbeğini çizmiş, <laughs> vücudunu yani. Yanaklar doldu. Göbek.
Şimdi.
Öyküm burnu kalmış, burnu. Öyküm.
Ne?
Burnu. Burnu. Evet. Öyküm harikasın gerçekten. Nasıl çiziyorsun böyle güzel? Evet.
Bakayım baba sana.
Aynısını çizdi burnunun.
Hayır ya. Hayır lütfen, kopya çekiyor.
Öyküm hayır hayır bak bak.
Kopya çekiyor Öyküm.
Evet, göbeğine de kalp yapmış Öyküm. Aferin sana.
Ayaklarına.
Hmm. Şimdi babaya bakalım. Babanın da <laughs> pandası şaşı beş olmuş.
<laughs> Ya biraz şaşkın bakıyor, olamaz mı? Hayır ya, bunu şey yapma bence.
Bence şaşı olmuş. Yani bu oradaki şaşı değil ama o panda gayet sevimli bir panda.
Tamam şaşı. Ya olsun, benim pandam şaşı.
Buradaki şaşı. <laughs> İki göz farklı yer.
Hayır ben seçerken bunlara dikkat etmiyoruz. Panda mı panda?
Hmm.
Evet.
Peki o zaman. Evet. Pandanın göbüşünü de çizdi baba.
Bende rengarenk yok.
Evet. Öyküm. Öykümcüm.
Hmm.
Harikasın Öykümcüm. Ayaklar da tamamlanıyor. Hmm, tamam. Ha, şimdi kırmızı.
Şimdi boyama zamanı.
Evet. Öyküm, Öyküm kulaklarını çizmedin. Hadi kulaklarını da çiz hemen.
Kuyak.
Evet.
Bitti. Elini çizmedim.
Hadi kulaklarını da çiz. Harika gidiyorsunuz. Gerçekten süpersiniz. İkiniz de çok başarılısınız. Ben nasıl karar vereceğim ya? Ellerini de çiz Öyküm. Evet. Öyküm onların içinde boya çabuk. Ellerini de boya, kulaklarını da boya.
Kuyak ayı.
Öyküm hadi, hadi, hadi. Öyküm, Öyküm.
Pembe yazdım.
Tamam, onlara boya, evet. Evet. Baba şimdi eksiklerine bakacak.
Ben bitirmişim.
Evet. Evet, Öykümünki de az kaldı. Evet. Öyküm harikasın. Tamam. Öyküm. Kalp yap hemen, kalp. İki tane kalp yap. Pandanın yanına. Hadi. Öyküm pandanın yanında kalp. Ha, oralara.
Evet. Bir tanesini diğer yanına yap istersen. Cookie sen ne yapıyorsun ya? Yine uyku moduna mı geçtin? Ay, seni gidi Cookie seni. Evet. Öyküm kalpleri de boyuyor. Evet. Harikasın Öyküm, harikasın. Çok heyecanlı yahu. Evet, kalpler de tamamlandı. Hmm, tamam. Öyküm, Öyküm kulaklarını ve ellerini de boya. Hadi anneciğim. Ha, şu yanakların içinde pembeye boyayacaksın. Hadi hadi hemen. Harikasın, harikasın. Tamam, onlar da tamam oldu. Şimdi hemen kulaklarını boya, kulaklarını boya. Kulaklarının içini boya, ellerinin içini boya. Hadi hızlı hızlı Öyküm, hızlı.
Benim az kaldı, az kaldı.
Baba bitirecek hadi.
Bitiriyorum.
Hadi baba bitirecek.
Ben bitiriyorum. Şuralarda boşluklarını halledelim.
Evet hadi.
Boş ver, bu, bu siyahtı. Zaten bende siyah yok ki.
Tamam. Hangisini istiyorsan ona boyayabilirsin. Hadi diğer elinde, diğer eli, diğer eli. Hadi Öyküm, hadi son. Tamamdır. Öyküm bitirdi. Babası bitirmiş mi? Evet, babası da bitirmiş. Ya şimdi bakıyorum aynı zamanda bitirdiniz.
Bitti.
O yüzden zamanlamayı e, göz ardı etmek zorundayım. E, hangisi güzel çizmiş? Bakalım eksiksiz mi? Kulaklar var, eller var, ayaklar var. Göbekte kalp var, yanda iki tane kalp var. Ağız, burun, yanaklar, göz.
Benimki, benimki daha güzel.
Göz, göz Öykümün daha güzel olmuş.
Benimki daha güzel. Hayır.
Şimdi evet, Öyküm, Öyküm eksiksiz çizmiş.
Benimki güzel.
Sadece kulakları biraz küçük olmuş. E, kalbi boyarken dışına taşırmış. Elleri de. Onun harici okey. Evet, şimdi babayı eleştiriyoruz. Hmm.
Nasıl?
Babanın gözler şaşı olmuş.
Ya ben şaşı, şaşı yapmak istedim ayıcık.
Kulaklar yamuk olmuş. E, göbüş çok şişik olmuş. Kafasından büyük olmuş neredeyse.
Ya olamaz mı?
<laughs> Elleri güzel olmuş ama eller ayaklarla birleşmemiş. Ee, sonra kalpler de yamuk.
Bak kalpler güzel oldu canım, kalpler.
Burun, burun Öykümün burnu daha güzel. Yani şimdi yaşa göre e, bakarsak, adaletli olursak bunun çok eksiksiz tam bir foto olması gerekiyordu. Bu yaşa uygun gayet güzel. Bu yaştakiler bu kadarı bile beceremez. Bu yaştakiler <laughs> ise Bu yaştakiler ise fena değil diyelim.
Yani sonuç olaraktan
Sonuç karar veriyorum. Arkadaşlar ikiniz ikinizi şimdi ikinizinkine de yorumlar yaptım.
şimdi heyecanla bekliyoruz, heyecanla bekliyoruz, heyecanla bekliyoruz. Öyküm heyecanla bekliyoruz, tamam mı?
Arkadaşlar ikinize de yorumlar yaptım. İkinizinki de yani kötü diyemem. Eksiksiz yapılmış. Aynı zamanda bitirdiniz. Boyanması gereken yerler boyanmış. Ee, kalpler yapılmış. Burun, ağız, göz. Ondan sonra ayaklar, kollar. İkinizin de burnu çok güzel yapmanız beni güzel sevindirdi açıkçası. Tam aynısı yapmışsınız.
Değil mi? Oldu.
Evet. İkinizin de gözler biraz şey olmuş. Şaşı olmuş. Öykümün gözü biraz daha iyi. Ee, buradaki panda sevimli duruyor. Sizinkiler çok sevimli durmuyor. Çünkü göbüş büyük, kafa büyük. Yani böyle bir oranlı çizmemişsiniz ama yine de tatlısın. Tatlı olmuş yani. Hani kötü diyemem. Ee, ben e, sonucu açıklıyorum. Açıklıyorum.
Öyküm heyecanlı mısın?
Sonucu açıklıyorum.
Kapat gözlerini.
Sonucu açıklıyorum Öyküm.
Hazır.
İkiniz de berabere kaldınız.
Kazanan. Ya üf, berabere ne ya?
Evet. Hayır, berabere.
Üf ya, berabere ne ya?
Ben ikisini de çok sevdim. İkisini de eşit buldum. Öyküm babasına çikolata, babası da Öyküm'e sakız alacak.
Anlaştık mı?
Anlaştık mı? Yaşasın. Nay ne ne nay ne ne nay ne ne.
Çikolatamı isterim.
Şık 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 şık. Oh oh, yandan yandan. Bu yarışma da burada biter. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyoruz.
Bay bay yap.
Videomuzu beğenin lütfen. Sizi çok seviyoruz. Ha bir de bize abone olmayı unutmayın. Bay bay.